Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün çatımızdayız. Kuşlarımız salık değil. Bugün çatımızdayız arkadaşlar. Çatımızı temizliyoruz, süpürüyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ee, kar videosu istemişsiniz. Kar videosu dedim çekelim. İstanbul'u şöyle göstereyim. Şurada az bir şey kar var. Şurada var. Ama her yer büyük bir şekilde su. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim kümesin üstünde de kar var. Ha, yok yani. Az önce vardı, güzel bir tipi oldu. Kuşları kaldırdım. Sonra çok ıslandılar kuşlar. Şöyle benim kümesin halini göstereyim arkadaşlar. Dün içeri aldım. Bakın süpürüyorum süpürüyorum aynı. Kümes bayağı bir su almış. Şöyle göstereyim. Ben de bütün kuşları içeri aldım üşümesinler diye. Bir de bu kümesi olmaz yani. Bu kümesi arkadaşlar iptal edeceğiz büyük ihtimal. Şuraya tam şu antenlerin kabloların altına bakın arkadaşlar. Tam şu duvar hizasından şu paşam, paşanın P'sine kadar şuradan keseceğim. Uzunluğu şöyle bir şey olacak. Oraya kapatacağız inşallah. Bilmem. Bu hafta belki başlarım. Kar yağmazsa. Öyle güzelce ne kapatacağız orayı. Orada büyük ihtimal ya dönek beslerim. Dönek besleyeceğim arkadaşlar. Yaza hazırlık. Yaza bir dünya yavru gelecek bana. O yüzden şuraya komple dönek kümesi yapacağım. Bu kümesi iptal ederiz büyük ihtimal. Kümes çünkü su alıyor. İptal etmeyeceğiz daha doğrusu. Burayı yıkıp tekrar baştan yapacağız. Altlarını güzelce sıvayacağız, mıvacağız. Kümes su alıyor çünkü. Benim kuşlar nerede diye göstereyim size. Benim kuşları soranlar olur şimdi. Benim kuşlar burada arkadaşlar hepsi. Buraya alalım. Kuşların hepsi burada. Biraz ıslaklar kendileri. Bakın. Burayı ay kümes gitti. Şöyle göstereyim. Böyle. Bir tane mardin yakalandı. Hiç bantlama yok kümeste. Benim buraya göstereyim. Kuşlar azaldı. Şu kuşa ilaç atıyorum atıyorum hiçbir şey yaramıyor. Sallamanın ilacı attım. Eserli ilacı attım. Her şeyi atıyorum arkadaşlar. Böyle kaplumbağa avcı geldi yeni çili bana da.
Şöyle bir kaplan dolapçı geldi. Kuşlar böyle. Benim çok dönen bir tane çakmak dolapçım vardı. Onu aldım buraya. Burası böyle arkadaşlar. Benim çok dönen döneyi de aldım buraya. Şöyle yapayım. O döneyi de aldım buraya arkadaşlar. Mesela böyle yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kuşları aldım buraya dedim ıslanmasınlar. Böyle. Dedemin kuşuna bir de bu arada şurayı şöyle yaptım. Bakayım. Şunu. Aga. Çektim, kapattı. Bu da son durum böyle arkadaşlar. Aga. Alo. Aga. Aga geleceğim beş on dakikaya. Hadi. Hava arkadaşlar ciddi bir şekilde soğuk. Elime aldım şöyle. Kıpkırmızı olmak sürece cebime koyuyorum ama buz gibi yani arkadaşlar hava. Şöyle elimi de göstereyim, benim kızardı. Hava bayağı soğudu arkadaşlar. Şimdi tekrardan şu kümesleri mümesleri şey yapacağım. Süpüreceğim, tekrardan çıkacağım. Şöyle göstereyim. Bu havada kimse kuş uçurmaz. Benden başka deli yok çatıda. Soğuktu bir de. Öyle yani arkadaşlar. Şu kümese baksanıza, bayağı su almış. Suyumuz buradan akıyor. Böyle geliyor su. Sonra buraya damlıyor. Buradan da buralara yayılıyor. Sonra oradan da şuraya gidiyor. Ben de çatıyı süpürüyorum. <laughs> Benim kuşlar beni bekliyor da salmam için. Kurusunlar. Bunları bir iki gün içeride yedireceğim. Kurusunlar, salmaya baksanıza. Şimdi şunu kuracağım arkadaşlar. Çok ıslanmış o çünkü. Islakları kurulacağım aşağı. Ha böyle dedim, ben burayı çekeyim. Bu arada buraları temizledim. Şuraya aldım bütün kutuları mutuları. Şu üç çuvala akşam aşağı indireceğim. O orta kümeste kuşların hepsini buraya gönderdim. Buradalar. Da var yedi sekiz tane kuş. Atacağım oraya. Uçsunlar benim orada.
Bir dakika. Arkadaşlar bunlara sağ elim lazım. Kilitli normalde. Heh. Açtım. Burada da hangi kuşlar var? Buraya gelelim. Burada Japon ne olmuş lan simsiyah? Burada Japonlar, Baponlar var. Oğlum niye bu kadar oldu lan kamera? Burada bangolarımız var. Burada güzel kuşlar var arkadaşlar. Burası böyle yani. Buradan çıkalım. Burada dar kümes. Ben duramıyorum. Kümeste. Balon da arada arkadaşlar kendi kendini şişiriyor. O da kafayı yemiş. Hem kuşlar da bayağı varmış ama baksanız arkadaşlar. Her yerde kuş var. Oradaki şeylerimiz büyüyor. Evet, dedemin burada sarı kafa tipi var. Yakalama tipler var burada. Recep abiden bir tane sarı kafa tipi almıştık. Orada. Bu arada Recep abiyle Hakan abi barıştırdık. Barıştılar. Onu da söyleyeyim. Konuşmuyorlardı, barıştılar. Orada bir takım paçalı döneğim var. Bir dakika, bulanık şu an. Heh. Lan! Heh, orada bir takım paçalı döneğim var. Onlar bizim Mücahit kardeşimizin. Güzel dönen, uçan dönen kuşlar. Daha da takviye gelecek buraya paçalı dönek. İlerleyen zamanlarda uçacaklar. Bu arada arkadaşlar şu kaplama abi makine kim ya? Bizim Alaaddin abi yakalamış onu. O da eski kaçakçılardan da kuşçuluğu bıraktı. İş yerine girmişti Utku diyor. Çok güzel yuvarlıyor falan dedi. Onu da selam olsun buradan. Kuşlarımız da son durum arkadaşlar. Havada bayağı soğudu. Şöyle tekrardan göstereyim. Arkanın mangoları da tok. Doyurdum onları. Dedim ince ektim dedim bir video çekeyim arkadaşlar İstanbul'a. Şimdi herkes kar videosu bekliyor arkadaşlar. Çektim. Aha yukarıdan kuşlar kalktı. Oo. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yukarıdan bayağı bir kuş kalktı. Şöyle göstereyim. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Güzel bir video çektik. Karı merak ediyordunuz. Aşağıyı da göstereyim şöyle. Aşağısı da böyle arkadaşlar. Arabaların üstlerinde iki üç tane kar var. Daha da yok. Videomu sonlandırayım. Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın, siz de abone olun bu kanala.